Çekilişler, yılbaşı ile alakalı şunlar bunlar yine gündemde. Maalesef aynı faiz olayı neyse Allah'ın haram saydığı, terlemeden ele geçen o bereketsiz paranın yani kumarın bir çeşididir bunlar. Ve bunlar dinimizce haram olduğu halde umreye giden, hacca giden neneciğim, dedeciğim o bilet kuyruklarında bir kendisine soru sorulduğunda anneciğim sen domuz eti yer misin? Haşa kızım sen ne diyorsun? Bak benim başörtüme, benim sakalıma falan. E peki anneciğim, dedeciğim bak elinde senin Allah'ın yine haram saydığı domuz eti neyse bu var. Bunu sana haram etmiş. Diyanet de haram diyor. Bütün cemaatler haram diyor. Yani bir yerden küçük de bir böyle bir parça yok. Helaldir canım al ne olacak diyen bir zihin yok şu anda. Ama şeytan ne yaptı? Hacca gitmesine engel olamadı, umreye gitmesine engel olamadı. Başörtüsünü taktırmamak istedi, o teyzemiz taktı. Ama neyle kandırdı? Gitti o çekilişe, zokayı yuttu şeytandan. Ve şeytan nasıl seviniyor? Oh canıma değsin. Sen başörtünü çıkarmazsın ha? Ya umreye gidersin öyle mi? Namaz kılma dedim sana, namazını kılarsın öyle mi? Ben de Allah'ın bir başka yasakladığı şeyi sana yuttururum dedi. Kılık kıyafetine baksanız sanki bir medreseden çıkmış hanım kardeşim veya beyefendi kardeşim bu kuyrukların içerisinde. Ben komşumu alıyorum da bir de ne diyorlar biliyor musunuz bu çekiliş konusunda? Hayırlısı bakalım inşallah bana çıkar diyor. Hem Allah'ın haram saydığı bir şey ortada, hem inşallah diyor Allah'ın izniyle diyor bana çıkar diyor. La havle ve la kuvvete illa billah. Ne hale geldik? Cehalet diz boyu kardeşlerim. Hatta diz değil, neredeyse artık nefes alamayacak haldeyiz. O yüzden bu konuda da sizleri uyarıyorum. Sizler zaten benden daha akıllı insanlarsınız. Ama hatırlatıyorum. Birbirimize inşallah bağışlanırız. Hatırlatırız bir şeyleri. Kurtuluruz. Ümidimiz bu. Kul hatasız olur mu? Kusursuz olur mu? Olmuyoruz. Ama inanıyoruz ki kul olarak hep beraber Rabbimiz Celle Celaluhu eşi benzeri olmayandır. Bütün bize yasakladıklarında bir hikmet vardır. İnanıyoruz, itikad ediyoruz. Allah Celle Celaluhu haramlardan uzak buyurduğu gibi bize ibadeti sevdirsin, kardeşliği sevdirsin, insanların gönüllerine hitap etmeyi, yaşantısıyla düzgün, dürüst, vefalı, tebessüm eden, hayır sahibi Müslümanlar eylesin kadınıyla erkeğiyle. Başka insanların İslam'a gelmesine, şevk kazanıp namaza başlamasına, örtünmesine, içkiyi bırakmasına, geçen sene belki o şans oyununu oynuyordu, bu sene tevbe etmesine, Ya Rabbi vallahi ben artık tevbe ettim, bunu böyle bilmiyordum diyenlerin dualarına girmeyi bizlere de nasip eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu caymaktan, kaymaktan, yoldan sapmaktan, nefsine uymaktan, insi ve cinni şeytanların şerrinden cümlemizi muhafaza buyursun.
Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina.